Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube ekipleri telefonla ulaştıkları kişilere kendilerini polis, asker, hakim ya da savcı olarak tanıtarak 2 gün içinde 1900 kişiyi dolandırmak amacıyla aradıkları 9 kişiyi 2 milyon 800 bin lira dolandırdığı belirlenen 3 zanlının yakalaması için çalışma başlattı. Çalışma çerçevesinde gözaltına alınan 3 zanlının emniyetteki işlemleri tamamlanarak adliyeye sevk edildi. Ardından 3 zanlı nöbetçi mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Zanlıların adreslerinde yapılan aramalarda dolandırıcılık olaylarında kullanılan ve içerisinde adres sorgu programı bulunan bir adet laptop, 11 adet cep telefonu, 12 adet sim kart, 13 adet cep telefonu bataryası, flash bellek, tabanca ile telefonlara ait çok sayıda hafıza kartı ve sim bloğu ele geçirildi.